Size bir şey söyleyeceğim. Bugün videomda FIFA'da nasıl XP kasarız? XP. Yani nasıl level kasmayı lazım. Size bugün bunu göstereceğim. Kısa bir video olacak. Bir 2-3 dakika olur. XP kasmaya gideceğim.
EA Sports. It's in the game.
Çıkacağım. Bu kadar arkadaşlar. Hiç başka bir şey yapmayacağım. Bir de arkadaşlar hani size demiştim ya, söz vermiştim. Futbol videosu paylaşacağım diye. Ben orada kaleciyim arkadaşlar. Söylemiştim zaten önceki videolarımda. Orada mor formalı Benzema'yım ben kaleci olarak. Bir de Lewandowski de var. Ve kol kola girdiğimiz fotoğrafta kaleci olarak mor formalıyım. Madalya takarken hangi formayı giydim bilmiyorum ama Burak Hoca'nın, yani teknik direktörümüzün yanındaydım. Şimdi XP kasmak için giriyorsunuz görevlere, tamam mı arkadaşlar? Yapıyorsunuz bunu ya. Yaptık bunu 10 tane. Ondan sonra buradaki görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten tek tek de 3 maç yaptık. Şöyle görevler var arkadaşlar. Onları yapıyorsunuz. Sonra burada kutular var ya arkadaşlar. İlerleme kutuları. Onları alıyorsunuz arkadaşlar. Alınca da size XP geliyor. Acayip XP geliyor. 100 XP falan geliyor. Ben şu an yapmak isterdim. Ama videoyu uzatmak istemiyorum. Bakın çok uzun çünkü yani. 3 teknik direktörlük maçı yap. 5 teknik direktörlük maçı yap. Çok uzun. O yüzden ben size sadece böyle bir bilgi vermek zorunda bilgi verdim. Yapıp böyle XP kasabiliyorsunuz. Öğrendiğinize göre videoyu kapatabilirim. Görüşürüz. Bay bay.